Yeni bir Neden Nasıl Niçin programına hoş geldiniz.
Welcome to another episode of What Would Happen If, a refuge for people like the guy who wondered what would happen if
Keskin bir jiletle yüzündeki bütün kılları tıraş edip,
he sliced all the hair off his face with a sharp razor and then
sonra da açık yaralara hoş kokulu alkol sürerse ne olacağını merak eden adam gibilerin sığınağı olan programdasınız.
splashed onto the open wounds pleasant-smelling alcohol.
Bu akşamki programda fırtınada elektronik gitar çalarsanız ne olur? Eğer elektrikli çite işerseniz ne olur?
Lut Gölü diğer özelliklerinin yanı sıra suyunun kaldırma gücüyle de tanınır.
The Dead Sea is famous, amongst other things, for its ability to make bathers float. And that's because it's got nine times as much salt dissolved in it as average ocean water.
Çünkü suyu ortalama deniz suyundan dokuz kat daha tuzludur. Peki ama bu deneyimi yolculuk zahmetine katlanmadan yaşamak isterseniz ne olur?
But what would happen if you wanted the experience without all the hassle of the travel?
Kendi Lut Gölü'nüzü yaratabilir misiniz?
Could you create your own Dead Sea? Archimedes is famous for yelling Eureka and running naked through the streets of Syracuse in his excitement at discovering the principles of buoyancy.
Arşimet suyun kaldırma gücünü keşfettikten sonra heyecandan "Evreka!" diye bağırıp Sirakus sokaklarında çırılçıplak koşmakla ünlüdür. İşin çıplaklık kısmı aslında bir efsane. Arşimet suya kısmen sokulan veya tamamen atılan katı bir cismin ağırlığının taşan suyun ağırlığına eşit olduğunu kanıtladı. Bu kadar şaşırtıcı bir buluştan sonra dikkat çekmek için neden çıplak koştuğunu anlayabilirsiniz.
So let's say you put something in a bath and it displaced this much water.
Diyelim ki küvete bir şey koydunuz ve bu kadar su taştı.
This is ten kilograms.
Bu on kilogram.
Now, according to Archimedes' principle, the force that I'm now feeling pushing down on my head is equivalent to the force that the object in your bath would be feeling in the other direction, pushing it up.
Arşimet prensibine göre şu anda başımın üstünde hissettiğim güç, kuvvetinizdeki cismin hissettiği yukarı kaldırma gücüne eşit olacak. Lut Gölü'nün kaldırma gücü neden o kadar fazla? Bu tavuk göğsü suyun üstünde yüzmez.
This chicken breast here won't float. But if I put enough salt in the water, I increase the density of the water, and hey presto, chicken breast should float.
Fakat suya yeterince tuz katarsam suyun yoğunluğunu artıracağından tavuk göğsü batmaz. İşte birkaç paket tuz ve bakın suyun üstünde yüzüyor.
There you are, look, it's floating.
Artık tek yapmamız gereken aynı prensibi yüzme havuzuna uygulamak.
So now all we have to do is apply the same principle to a swimming pool. And judging by the salt to water ratio, we're gonna need a lot of salt.
Tuz oranına bakarsak çok fazla tuza ihtiyacımız olacağı anlaşılıyor.
When I said we needed a lot, I really meant a lot.
Çok fazla dediğimde çok çok fazla demek istemiştim. Oldukça büyük bu tuz dağının ağırlığı yaklaşık yüz bin ton. Çok olduğunu düşünüyorsanız İngiltere'de yılda yaklaşık iki milyon ton tuz kullanıldığını unutmayın. Bu havuzda on dokuz bin litre su var ve doğru karışımı elde edebilmek için tıpkı bunun gibi altı ton tuza ihtiyacımız olacak.
This pool holds nineteen thousand litres of water. And to get the right solution, we're going to need six tons of salt, which looks like this.
Now, to dissolve this much salt in my pool would take well in excess of three weeks hard graft.
Onca tuzu havuzumda eritmek üç haftadan fazla süreceğinden daha önce hazırladığımız havuzdan yararlanacağız.
So, here's some we prepared earlier.
Deniz suyunun bir litresinde ortalama olarak yaklaşık otuz üç gram tuz vardır. Lut Gölü'nün yüzeyindeki suyun ortalamasında ise iki yüz doksan gram. Doğru hesapladım değil mi? Kelebek gibi mi yüzeceğim yoksa taş gibi mi batacağım? İzninizle üstümü değiştirmeliyim. Gerçekle yüzleşme vakti.
The moment of truth. Too cold. Right, here we go.
Evet, başlıyoruz.
Hey, look at that!
Bakın batmıyorum.
I'm floating. So there you are.
Gördüğünüz gibi ülke dışına çıkmadan kendi Lut Gölü deneyiminizi yaratabilirsiniz.
It is possible to create your own Dead Sea experience without leaving the country.
Ancak altı ton tuza ihtiyacınız olacak.
But you need six tons of salt, and to be honest, it's probably cheaper to fly there.
Dürüst olmak gerekirse oraya uçmak daha ucuza gelebilir. Kabul edelim ki kare bulmaca çözebilecek kadar suyun üstünde kalmama rağmen burası tam bir tatil cenneti sayılmaz.
Whole direction.
Keşke burada olsaydınız.
İngiltere'deki Liverpool Üniversitesi'nde bir laboratuvar var. Burası dünyanın altmış bin amper, altı bin volt gücünde elektrik akımı üretebilen birkaç laboratuvarından biri. Normalde elektrik santralleri için üretilen malzemeyi test etmekte kullanılıyor. Ama bugün tamamen bilimsel bir soru soruyoruz. Elektronik gitarınıza yıldırım çarpsa ne olurdu? Bu kondensatörler bir nokta üç megajül barındırabiliyor ve bir düğmeye basınca saniyenin binde birinde gitara otuz bin amper gönderilecek. Elektronik müziğe yeni bir anlam kazandırabilir. Hazır olun. Birazdan bir elektronik gitarın ne kadar elektronik olabileceğini göreceğiz. Gerçek rock'n'roll tarzında amperin tavan yapacağını umuyorduk. Ancak hızlı kameramızdan akımın telleri erittiği ve gitarın kurşun bölümlerini parçaladığı anlaşılıyor. Hayal kırıklığına uğradık ama yine de elektrikli bir performanstı. İşte bu yüzden Glastonbury'de fırtına sırasında asla kurşun gitar solosu izleyemeyeceksiniz.
Kamyonumuz bir hendeğe düşseydi ve kurtarmak için palanga yerine elimizde sadece ip olsaydı ne yapardık?
İki tonluk kamyonu ip bağlayıp çekmeye çalışsaydık sanırım çok yorulur ama kamyonu bir santim bile kıpırdatamazdık.
İşe yaramaz.
Sence ipe bir dizi stratejik halka yerleştirirsek ipten bir palanga yapabilir miyiz?
Adeta ipin içine ip dokur gibi kamyonu kaldırmaya yetecek kadar mekanik avantaj sağlayabilir miyiz?
Evet. Kamyonu bir metre çeksek bile palanga sistemimizle yirmi metre ip çekebiliriz. Deneyelim mi?
Evet.
Tamam, ipimiz var, bir vanımız var, sen ve ben varız.
İpi vana bağla çünkü çekmek istediğimiz şey o. Sanırım makara oranlarında üçe bir gidersek üç makaraya ihtiyacımız olacak.
Evet.
Oraya bir halka yaparsan, daha doğrusu ben yaparsam bu aynen bir makara gibi olacak. Sonra buradan geçiriyoruz.
Evet.
Bu da başka bir makara.
Aynen öyle. İki tane yaptık.
Bir ucunu alıp çevirirsen
Sağlam bir şey lazım.
aynı lamba direği gibi. Sonra bu boşluktaki makaradan geçirirsek vana takılı bir makaramız olur. Bir makara yere bağlanmış.
Evet.
Diğeri ise bir bakıma iki taraflı çalışıyor.
Haklısın, bu makaraya benziyor.
Sanırım üçe bir. Dene bakalım. Ben kullanırken tek başına çekebilecek misin?
Tamam, ben çekerim.
Fren boşta.
Pek iyi değil.
Nasıl gidiyor?
Kolay değil ama hareket ediyor. Çok kolay.
Buradan da çok kolay.
İşe yaradı. İşe yaradı dostum.
Nasıl hissettin?
İlk başta zordu ama sürtünmeyi yendikten sonra makara sistemimiz iyi çalıştı.
Sanırım deney yapmalıyız. Ben vanı ölçeceğim, sen de kendinin ne kadar hareket ettiğini ölç.
Geriye doğru ne kadar gittiğini ölçeceğim.
Tamam.
Ne yapacağız şimdi?
Lastiği işaretle ve yeri işaretle.
Ben buradayım.
Tamam, bir metre ölçeceğim. Bir metreye ulaştığımda haber vereceğim, o zaman sen de dur. Hazır?
Hazır.
Başla. Tamam.
İşte burası.
Benimki bir metre gitmiş olmalı. İki metreden biraz fazla.
İkiye bir.
İkiye bir.
Oranımız ikiye bir.
Harika.
Kurtarma sektörünü iflas ettirebiliriz.
İyi iş.
Önde gelen bir değil, iki değil, üç akademisyeni bir odaya kapatıp kuramsal bir soruya yanıt bulmaları için on dakika süre verseniz ne olurdu? İşte kutudaki beyinler ve bugünkü sorumuz. Hepimiz geri dönüşümden vazgeçsek ne olurdu? Süre başladı.
Kutuların kağıdın yeniden dönüşümü. Ağaçlarda buğday gibi bir ürün.
Diğeri çok hızlı doldurulamıyor. Demek istediğim...
Hayır ama insanlar kağıt yapmak için ağaç yetiştiriyor. Suyu ısıtıyor, karbondioksit havaya karışıyor. Sonra yeni ağaçlar büyüyor. Tamamen yararlı bir döngü. Toplamda yakıt kullanımını yeniden arındırılmasını önlüyor.
Sanırım kağıt alüminyum kadar iyi bir örnek değil.
Evet, alüminyum.
Bir alüminyum kutunun yeniden dönüştürülmesi bir televizyonu üç saat çalıştırabilir.
Tek yapmanız gereken yeniden ham madde olarak onları eritmek.
Camı yeniden dönüştürmek çok önemli çünkü sonsuza kadar kullanılabilir.
Etraf kum dolu. O yüzden silikon tükenmez ama plastik ve diğer sentetik maddelerin yapımında kullanılan kimyasallar tükenecektir.
Temelde yeterli enerjimiz varsa plastik gibi şeyler yapmak mümkün. Tantal ve titanyum gibi maddelerin bitmesi sorun olacak. Çünkü başka bir şey kalmayacak ve nükleer atıkların yeniden dönüşümü sorun olacak.
O farklı bir tür atık.
On binlerce yıl.
On binlerce yıl.
Çoğu insan için kullanılmaz hale getiriyor.
Fakat on bin yıl boyunca toprağa gömülü saklamanız gerekmiyor. Birkaç on yıl sonra nükleer atıkları değiştirecek teknolojiyi geliştireceğiz. Bir partikül siklotronu partiküllere bombardıman ederek daha az zararlı materyallere ayırabilir. Nükleer güce ihtiyacımız var. Çünkü mutlak enerji kaynağı olan nükleer füzyonu gerçekleştirmeyi umuyoruz.
Beyin takımımızı şimdilik kutuda bırakalım da en iyi üç seçeneğe karar versinler. Bu arada birazdan izleyeceklerimiz.
Hazır.
Müzik çalarınıza kurşun isabet etse ne olurdu?
Ateş!
Ve dev bir yoyonuz olsaydı?
Ama bu geri dönüşüm yapmamamız anlamına gelmez. Çünkü alüminyum elde edemeyiz.
Hayır, hayır.
Kutudaki beyin takımımıza geri dönüyoruz. Üç akademisyen on dakikadır geri dönüşümden tümüyle vazgeçsek ne olur sorusuna yanıt bulmaya çalışıyor. Sonuçları Profesör Jim Al-Khalili açıklayacak.
Üçüncü sırada yeniden dönüşümü durdurursak sınırlı miktardaki materyaller biterdi. İkinci sırada yaşam süremiz içinde nükleer atıkları fazla radyoaktif olmayan farklı bir tür elemente dönüştürmenin yolunu bulacağımızı umuyoruz. Ve birinci sıra, yeniden dönüşümü durdurursak ham maddeden elde ettiğimiz ürünleri yapmak için daha fazla enerji tüketiriz. Tabii bazen yeniden dönüşüm için daha fazla enerji tüketiliyor. Ama genel anlamda denemek ve daha fazla yapmak zorundayız. Buna inanıyoruz. Bu bizim işimiz.
Bu Doktor Nicky Woolmore. O adli tıpta bir balistik uzmanı. Savunma, düzen, güvenlik grubu için çalışıyor. Eğer tam olarak ne iş yaptığını söylersek, sizi öldürmek zorunda kalırız. Size göre balistik atış poligonu olabilir. Ama Doktor Woolmore için burası evi gibi. Bugün hangisinin kurşunu daha iyi durdurduğunu öğreneceğiz. iPod mu, portatif C D player mı? Irak Tikrit'te devriye görevi yapan Kevin Gerard adındaki bir Amerikan askerine ateş açıldı. Ancak üsse dönüp de iPod'unu gördüğünde isabet aldığını fark etti. Kurşun geçirmez yelek giydiğinden kurşunu bizzat iPod'un durdurduğu iddia edilmiyor. Ancak insanın aklına bu mümkün mü sorusu geliyor.
Analiz için iki farklı materyal kullanıyoruz. İnsan kasına benzer yoğunluktaki fotoğraf jelatini aynı zamanda kurşunun fiziksel etkilerini görmemizi de sağlayacak. Diğeri ise kurşun geçirmez yeleklerde kullanılan aromatik poliamidin kısaltılmışı olan aramid denilen kumaş. Hedefler bir lazer ünitesine sıralanıyor ve on metre mesafeden dokuz milimetrelik kurşunla ateş ediyoruz.
Stand by.
Hazır.
Firing now.
Nişan al. Ateş!
Yüksek hızdaki kameramız saniyede yaklaşık üç yüz seksen metre hızla hareket eden kurşunun pili ve sabit diski olan iPod'a saplanmasını tespit ediyor. Bakalım yeterince dayanıklı mı?
İlginç ama iPod'un arka tarafı yaprak gibi açılmış.
Interestingly, at the back of the iPod, we've got what we call petaling. And this is where the metal has actually pushed away from our nine mil bullet.
Çünkü dokuz milimetrelik kurşun buraya isabet etti. Aramide bakarsak kurşunu görebiliriz.
If we now look at the actual aramid, here we've got bullet, which has been captured.
Buna mantarlaşma diyoruz.
You can see what we call mushrooming.
Hedef sisteminin dokuz milimetrelik kurşuna yapmasını istediğimiz şey bu.
Something we actually want a target system to do to our nine mil, either stop the bullet or second, deform the bullet.
Ya kurşunu durduracak ya da kurşunu deforme edecek. Kurşunu deforme ederek aslında kurşunun enerjisini emiyor.
And by deforming the bullet, we're actually absorbing the energy of that bullet.
Kurşunun aramitten çıktığı yer.
And here's the actual exit side of the aramid. What this aramid doing is actually capturing the fragmentation and stopped it from actually entering our ballistic gelatin.
Aramid kurşunun parçalanmasını önleyerek balistik jelatine girmesini engelliyor.
The actual energy transmitted from that impact has to go somewhere, and hence why we're seeing this dimpling on the surface of the ballistic gelatin.
Çarpışmadan dağılan enerji başka yere gitmek zorunda. İşte balistik jelatinin yüzeyindeki çukurların nedeni bu.
Şimdi sıra C D player'da. Hafif ve çoğunlukla plastik olan alet dijital rakibinden daha mı iyi yoksa daha mı kötü?
Stand by, firing now.
Hazır. Nişan al. Ateş!
İlk bakışta kırık bir C D player'a benzeyebilir ancak yüksek hızlı kamera sayesinde gözün göremediğini görüyoruz. Kurşun jelatini delip geçmiş.
Um, here again, we can see this temporary cavity form.
Burada da geçici boşluğu görüyoruz.
And as you follow the slides from our high-speed camera, we can now actually see the subsequent collapse of this temporary cavity.
Yüksek hızdaki kamera sayesinde geçici boşlukta sonradan oluşan çöküşü görebiliyoruz.
The C D player certainly had the higher depth of penetration of the cavity, but our iPod certainly had the greater fragmentation.
C D player boşluğa kesinlikle daha fazla girmiş. Ancak iPod daha fazla parçalanmıştı. O yüzden çok küçük bir farkla iPod'u şampiyon ilan ediyorum.
So I declare by the smallest of margins, the iPod the winner.
Dört numaralı masa, altı numaralı masa, kahvaltı hazır.
Penne arrabbiata, sebzeli tart, steak tartar. Plastik patatesten yapılmış tabaklarda servis istiyorlar.
Patatesten plastik. Neye ihtiyacımız var? Bir tabak, onlardan bir tane, bir rende, havan ve tokmak, bıçak, daha başka hmm, süzgeç işe yarayabilir. Birkaç tas ve bir patates, evet.
Patatesi ikiye bölün. Sıradan bir patates kullanmıyoruz. Daha fazla nişasta içerdiğinden Kral Edward veya Maris Piper türü olmalı. Püre yapılan patateslerden yani. Patatesten plastik yapmak istememizin nedeni sanırım petrol rezervleri tükendiğinde bunun yalnızca sürücüleri etkileyecek olmaması. Öyle değil mi? Petrolden yapılan ürünler çok pahalı olacak. Alternatifi biyo çözümler olabilir. Çok işe yarar değil mi? Nişasta gerektiğinden Kral Edward veya Maris Pipers kullanıyoruz. Bunlar nişasta deposudur. Patatesteki nişasta doğal polimerdir. Birbirine bağlı birçok glikoz ünitesinden oluşur. Binlerce sosisten oluşan bir zincir düşünün. Her bir sosis bir nişasta molekülü. İşte nişasta böyle bir şey. Nişastada iki doğal polimer bulunması ve bizim sadece birine ihtiyaç duymamız sorun yaratıyor. Doğal polimerlerden biri sosisler gibi uzun bir zincir oluşturuyor. Diğerinin ise ağaç gibi dalları var. Dallardan kurtulmak istiyoruz. İşe orta boy bir patatese başladığımızı unutmayın ve şuna bakın. Nişastanın tamamı gördüğünüz gibi dibe çöktü. Bir sonraki aşamaya geçmeden önce patates rengindeki bu suyu süzeceğiz. Bir sonraki aşamada da istediğimiz nişasta polimerinin dallarını keseceğiz. Hepsini uzun zincirler haline getireceğiz. Zincirler birbirlerinin üstünden geçebilecek. Eğer dallar kalırsa birbirine takılıp şekil almayabilir ve plastik olmayabilir. Hadi gıda boyası kullanarak kırmızı plastik yapalım. İhtiyacımız olan diğer bir şey ise gliserin. Yaklaşık elli mililitre su, yaklaşık on mililitre, belki biraz daha fazla sirke ve bu asetik asit ağacın dallarını koparmaya yarıyor. Sonra da on mililitreden az gliserin. Gliserini yağlayıcı madde olarak düşünebilirsiniz. Oraya koyuyoruz. Sonra yarım kapak dolusu ilave ediyorum. Ne kadar çok gıda boyası koyarsanız o kadar renkli olur. Gittikçe koyulaşıyor. Tamam, artık hazır. Pişirme kağıtlarını hafifçe yağladım. Bunu buraya koyacağım. İki tane yapacağım. Şimdi biraz yayalım. Evet, işte böyle. Kendi ağırlığı altında çökeceğinden düz olacak. Sertleşmesi için radyatörün üstüne bir gün beklemesi gerekiyor. Ama ben daha önce hazırlamıştım. Şuna bakın. Evet, güzel bir sunuş. Orada için güzel bir tabak. Şimdi böyle koyalım. Sunuş çok önemlidir. Şimdi üstüne biraz bundan. Ne kadar güzel değil mi? Patatesten yapılmış plastik tabak servise hazır.
Büyük, küçük. Bir çocuk oyuncağını alıp biraz daha büyütürsek ne olacağını göreceğiz.
İki eşit boydaki diskin aksla birleştirilip bir ipe bağlanmasıyla yapılan yoyo. Yuvarlak kısım eğrisinden aşağı inince uzman bir bileğin hareketiyle dönüp yeniden yukarı çıkmaya başlıyor. Yalnız biri için çok güzel bir oyuncak ve büyük denemesi için ideal aday. Bazı tarihçilere göre İsa'dan önce yaklaşık beş yüzde Yunanlılar tarafından icat edildi. Diğerleri ise bundan yarım yüzyıl önce Çin'de icat edildiğini söylüyor. Bazıları ilk başta topuna bıçaklar takılı bir silah olarak icat edildiğini düşünüyor. Ancak oldukça ölümcül bir şeyin geri gelip kullanan kişiye çarpma olasılığı karşısında bunu kimin isteyeceği aslında bir sır. İpe sarıyor ve artık kullanıma hazır. Modern yoyolar ağırlığın diskin dış kenarlarında toplanacağı şekilde yapılıyor. Bu nedenle başlangıçta daha yavaş olsalar da inip çıkmaya başladıktan sonra daha uzun süre hareketli olabiliyorlar. Bu versiyonla da aynı şekilde keyif almayı umuyoruz. Eski bir kablo tekerleğine ip bağladık. İp yavaş yavaş açılırken harekete geçiyor. Aşağı indikten sonra tekrar yukarı çıkabilmesi için biraz hıza ihtiyaç var değil mi? Evet, oldukça güzel. Tepeye çıkabilmesi için uzman bir el hareketi yok. Ama doğru yönde gittiği kesin. Evet, bu bir yoyo. Bakalım nasıl duracak? Evet, yoyo yarışmasını kazanamaz ama büyüklük konusunda hiç rakip tanımaz. Öyleyse büyük bir yoyo yapmayı başardık.
Elektrikli çite işerseniz ne olur?
When a man's gotta go, a man's gotta go.
İnsan doğal ihtiyaçlarını gidermek zorunda.
But what would happen if you peed on an electric fence?
Fakat elektrikli çite işerseniz ne olur?
Now, this should be a really easy question to answer.
Bu yanıtlaması çok kolay bir soru olmalı.
You find an electric fence and you pee on it. The trouble is finding someone brave enough or stupid enough to do it.
Asıl sorun bunu yapacak kadar cesur veya aptal birini bulabilmek.
So before I drop my pants and answer nature's call, I think a little bit of experimentation is in order.
Bu nedenle doğal ihtiyacımı gidermeden önce biraz deney yapmaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Brüksel'in ünlü heykelini yeniden yaratmaya çalıştık. Orijinaline benzemese de amacımıza hizmet etmeye yeterli.
Our chap here is currently just recycling water.
Dostumuz şu anda devir daimle aynı suyu kullandığından vücudumuzun ürettiği atık suyun olabildiğince benzerini yaratabilmek için biraz tuz ilave edeceğiz.
So what we're gonna do is add some salt to recreate as closely as possible the wastewater our bodies produce.
İdrarımızın yaklaşık yüzde doksan beşi su. Geri kalanı ise çoğunlukla tuz ve üre gibi iletken elementlerden oluşur.
İlk olarak elektrikli çiti devreye sokuyoruz.
Now, first thing to do is to switch on the electric fence. Okay, that's on now. And now we're gonna measure the voltage coming off this machine.
Tamam, elektrik akımı verildi. Şimdi bu makineden çıkan voltajı ölçeceğiz.
If I, whoa, you can see that.
Vay canına, görüyorsunuz.
Now, from top to bottom on this screen, it's about four hundred volts.
Ekranda aşağıdan yukarıya kadar yaklaşık dört yüz volt.
And whenever I get one of these big peaks, which you see happen now, there's one, it's blowing it way off the screen.
Ne zaman çizgi yukarı çıkarsa gördüğünüz gibi ekrana bile sığmıyor. Fakat şaşırmamak gerek.
But that's no great surprise because we know this is six thousand volts.
Çünkü altı bin volt olduğunu biliyoruz.
So what I'm gonna do now is attach my probe to the beginning of the stream, like this.
Şimdi iğneyi suyun çıkış noktasına böyle takacağım. Herhangi bir sinyal alıp almayacağımı göreceğim.
And what I'm looking for is to see if I get any sort of blip at all, because even the smallest blip means I'm getting at least a hundred volts.
En küçük sinyal bile en az yüz volt anlamına gelir. Kendim için koyduğum sınır yüz volt.
And a hundred volts is the limit I've set myself. More than that, and there's just no way I'm gonna do this.
Ondan daha fazlasını asla denemem.
So here goes.
İşte başlıyoruz.
Right, I'm gonna move the fence into the stream now,
Şimdi çiti suya sokuyorum. İşte böyle.
like that.
Şimdi bakalım ve ne olduğunu görelim.
Let's have a look, let's see what we get.
Osiloskopta biraz hareket görmek istediğimi eminim söylememe gerek yok. yüz volttan az bir şok bile pek hoş olmazdı ve büyük sinyaller görünce daha mutlu olacağım.
We're not getting as much through, it's definitely reduced.
Fakat beklediğimiz kadar değil.
Whoa, there was a big blip there.
Kesinlikle azdı. Vay canına. İşte büyük bir sinyal.
Oh, that was <laughs> really big, but that was at least a hundred and fifty volts.
Vay canına. Gerçekten büyüktü. En az yüz elli volt vardı.
That's a sight for sore eyes.
İnanılmaz.
There's another one.
Bir tane daha. Artık neredeyse tüm ekranı kaplayan sinyaller alıyorum.
Now I'm getting blips there that are almost the full screen.
Bu da suyun başlangıcında büyük olasılıkla dört yüz volt elektrik anlamına geliyor.
So that means it's probably almost four hundred volts at the beginning of the stream.
Bu da kendime koyduğum yüz sınırından üç yüz daha fazla. Akım kesinlikle sudan yukarı doğru çıkıyor ve kaynağında dört yüz voltun bile üstünde olabilir. İşte ihtiyacım olan kanıt buydu.
Right, that's all the evidence I need. Now, while I can't tell you exactly what would happen if you peed on an electric fence, what I can tell you from this experiment is that if you did, it would hurt like that.
Artık size elektrikli bir çite işerseniz ne olacağını söyleyebilirim. Bu deneyden anladığım kadarıyla canınız bir hayli yanabilir. Bence bunu sakın denemeyin.